ProGamers kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber karşımızda o403 modu var. Bugün bir single player oynayışı yapacağız. Grand Zero map'indeyiz. Arkadaşlar modda oynamak için aşağıdaki Discord linkine girmeniz ve modu oynamak için daha rahat ulaşabilirsiniz. Modu ulaşmak için konuşamadım. Şimdi isterseniz yolumuza geçelim. Kendilerine buradan çok teşekkür ederim. Deadbit'in uyarladılar. Deadbit'in modundan. Çıkalım. Biraz otobüs gibi kullanacağım. Taraf boş. Şöyle. Şöyle biraz gazlayalım. Araç güzel. Yani biraz oturma pozisyonunu düzenleyebilirim. Şöyle hemen. Şurada bir yerde olması lazım da. Evet. Biraz yukarı, biraz oturma pozisyonu. Aynen. Çünkü çok çok güzel bir egzoz sesi var. Bildiğiniz gibi güzel. Zaten devir yok. 400 beygir, 1800 Nm tork var. 13 ton. Uzun yolu yapıyoruz. Tıs tıs sesi yok. Bu biraz kötü olmuş. Zaten Assetto Corsa bir oyun. Yarış üzerine odaklanan bir oyun olduğu için o da olmasın yani. Ama ETS olsaydı onda gerçekten olurdu. Böyle gözüküyor. Farlar kapalı. Böyle biraz frene basalım. Düz gideceğiz biz. Biraz rampa tırmanacağız. Evet. Çok güzel yaylanıyor. Yaylanmasına hiçbir şey diyemem. Şöyle. Şöyle. Ufak bir sürttük. Burada da otobüsler var. Evet. Şuradan yavaş. Şuradan. Sağ mı sol mu? Sol abi.
Oraya girer mi? Girdi. Güzel gidiyor. Hop. Sürttük biraz. Biraz büyük olduğu için şeritleri illa edeceğiz. Bu kadar yapacak bir şey yok. Çünkü dönmüyor. Bak yani. Frene basınca zaten direkt kilitliyor ABS'yi. ABS yok. TC de yok. Şöyle bir dönelim. Oraya vururuz. Kornası yok. Suyun yolu yaptığımız için buralarda durmuyoruz. Şurada bir yolcu inecekmiş. Hemen onu biraz indirelim. Hemen şöyle ben de size farlarını göstereyim. Böyle bir farı var. Kornası yok. Lastikler biraz titriyor. Olsun o kadar. Farlar çalışıyor vesaire. Tamam, çıkalım. Şöyle bakarak çıkalım. Tamam, temiz mi? Temiz. Hemen gidelim. Şimdi dönmüyor yani. Yaylanması çok güzel. Cidden çok güzel.
Güzel yani, mod gidiyor. Ben zaten çok konuşmuyorum mod videolarında. Evet, yavaş. Evet. Şuraya çıkacağız arkadaşlar. Mod cidden güzel olmuş. Yapanların eline emeğine sağlık. Uzun mesailer gerektiren bir mod herhalde. Deadbeat'e de buradan ayrıca teşekkür ederim. ETS2 için yapmıştı bunu. Assetto Corsa'ya uyarladılar. Kendilerine de buradan çok teşekkür ederim. DSPC gruba da ayrıyetten minnettarız oyuncular olarak. Hala gidiyoruz. Güzel yani mod. Gerçekten güzel. Yolda düz hazır, biraz basalım bulmuşken. Normalde şu anda Assetto normal bir araba olsaydı 200-240'da gitmemiz lazımdı bu yolda.
Şu karşı yola gidelim ben. Ay sütük dönmedi. Hop çeviremedik. Daha çıktık. Süspansiyon. Ne oldu abi? Evet. Lastik kırıldı. Çok iyi. Hemen kırılıyormuş. Düzeltebilir miyiz? Böyle gideceğiz. Yok abi düzelmiyor. Neyse burada da videomuzu noktalayalım. Bununla uzun bir gezinti falan yaparız. Merak etmeyin. Bu zaten tanıtım videosuydu. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın ve bay bay. Çözemedik. Olsun. Modların linki aşağıda dediğim gibi oradan ulaşabilirsiniz. Ahmet Akponlar'ın Discord'unu da bırakıyorum aşağı. Görüşürüz. Hoşça kalın.